Alo.
Alo Bedriye, ne haber? Begüm ben.
Begüm. İyi de sen nereden buldun numaramı?
Annenden. Onu boş ver de ne yaptın? Koparttın mı izni?
Ya Begüm ben hiç parti havamda değilim. Gelemeyeceğim büyük ihtimalle.
Vallahi ben anlamam Bedriye, söz verdin. Sen geleceksin diye kimseyi çağırmadım kızım. Ne yap ne et gel akşam. Numaramı da kaydet. Hadi bay bay.
Begüm.
Ee, parti mi varmış? Ha. E git işte sen de. Neye yok dedin kıza?
Nasıl gideyim babam bu haldeyken? Daha yeni ailem dağıldı. Ne diyeceğim babama? Kutlamaya gidiyorum mu diyeceğim.
Kızım sen kendi işine baksana. Git eğlen işte. Azıcık için açılır hem. Fena mı olur ya?
Yok, babam izin vermez zaten. Boşa konuşmayalım.
<laughs> Ya sen, ya sen o işi bana bırak ya. Aa, sen o izni alınmış bil. Halasının gülü. Abim, bir baksana ya bana.
Kızım ananla konuşuyoruz.
Ya iki dakika be abi, bir şey diyeceğim, bir gel hele dışarı.
Kader ne diyeceksen de asabım tepemde zaten.
Ya Bedriye ile ilgili konuşucudum abim ben ya.
Ne olmuş kızıma?
Ya yok bir şey. Akşam kız arkadaşlarıyla bir eğlenceye gitmek istiyor ama.
Eğlence. Ya ne eğlencesi? Olmaz. Başıma dert açma şimdi.
Ya etme be abi ya. Kızın ihtiyacı var. Hem sen bilmiyor musun kızını? O yanlış yapmaz.
Olmaz diyeyim kız, olmaz olmaz.
Ya azıcık gönlünü hoş tutalım be abi. Bize yanaşsın azıcık bak. Senin elini tutmuş ama güvenme. Bu kız anasına nasıl düşkün biliyor musun sen? Ha? Hadi be.
Sen kızımla arayı tutmak için benim maşa mı edin? He? Olmaz.
Tamam abi. Tamam. O zaman ben de gideyim deyim Bedoş'a. Senin bizi nasıl tartakladığını, soyduğunu anlatayım mı? Ha?
Tamam.
Neye tamam baba?
Yani Eğlence, parti falan. Bir yere gitmek istiyorsun ya sen. Tamam.
Sahiden mi?
Sahiden. Ama bak bir şartım var. Kader de seninle gelecek.
Bana güvenmiyorsun baba.
Kızım güveneyim. Ben sana güveneyim. Çevreye güvenmeyeyim. Halan seninle gelecek. Yoksa gidemezsin.
Vallahi ne iyi düşündün abim ya. Vallahi bana da bir değişiklik oldu. Çok iyi oldu.
Peki. Tamam, halamla gideriz o zaman.
E hadi biz hazırlanak o zaman. Hadi giyinek.
Geç.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi. Kız Bedoş, süper bir topuz modeli gördüm internette geçen gün. Var ya böyle yapayım mı eski günlerdeki gibi? Şöyle tepeden yaparım burmalı içe, içe doğru böyle şey.
Gerek yok. Ben yaparım.
Ama niye öyle deyin ya Bedoş? Akıllandım ben. Vallahi. Öyle olmasa canım kafeye götürür müydüm anama göstermek için? Çok pişmanım kuzum. Ne olur.
İyi tamam, yap.
Ha inanılmaz ya. Bak şimdi neler olucu ya. Bak tam on buçukta buradayım gece. Babama söz verdik. Şimdi yok yere kızdırmayak değil mi?
Sağ ol hala. Yani bu şehre geldiğimden beri ilk defa arkadaşlarımla normal bir zaman geçirebileceğim. Teşekkür ederim.
Kuzum, ne demek yavrum? Bu kadar alan senin bir damla mutluluğuna kurban olur. Ben her şeyi yaparım. Sen yeter ki iste. Hadi bak gidiyorlar hadi. Koş sen de hadi.
Şimdi gecenin en heyecanlı kısmına geldik.
Neymiş o?
Yeni yarattığım dünyanın kahramanı yapacağım seni Bedriye. Gerçi bu çağ dışı isimle biraz zor ama.
Ne?
Yani canım kusura bakma ama bu kapıcı kızı kimliğinle bu ortama girmem mümkün değil. Yani partiye falan geldik ama olmaz yani.
Ne diyorsun sen ya?
Bak, seni buraya getirmemin bir amacı vardı. Uzun zamandır yalnız kalmaya çalıştığım bir çocuk var, Boğaç. Ama yanında sürekli ekürüsüyle dolaşıyor.
Sen Erkan'ı oyalayacaksın. Ben de Boğaç'la yalnız kalacağım.
Bunu yaptırabileceğim bir sürü arkadaşım varken neden ben?
Arkadaşlarım dediklerimin hepsi pirana. Zaten yarısından fazlası Boğaç'tan hoşlanıyor. Yani bu dedikoduyu onların ellerine vermektense senin Taşkın Hanım prensesi olduğun yalanıyla Erkan'ı uzak tutman daha mantıklı olur. Hem buradan bir daha kimseyi görmeyeceksin ki. Ya benim dediğimi yaparsın. Annenin bizim apartmanın kapıcısı olduğunu saklarsın. Ya da ben burada tek takılırım. Sen de tıpış tıpış eve geri dönersin. Karar senin. Boğaç.
Vay. <laughs> Ne haber?
Erkan ben.
Memnun oldum.
Ben de.
Bedriye Taşkınanlı. Babası dedesi oranın sahibi gibi bir şey. Bizim apartmana yeni taşındılar.
Öyle mi? Hoş geldin. Ne içersin?
Soda.
Ya sade soda, cin soda, vodka soda.
on sekizden küçüğüm ben. Sade soda içeceğim.
Prensipli bir hayat. Bayıldığım model. Begüm, içecek bir şeyler alacağım bize. Sen ne içiyorsun?
Ben Boğaç ne içerse ondan içerim.
Kanka tamam. Biz bağlanalım bu kızlara. Begüm de seninki de efsane lan.
Hadi kızım dans etsene sen de ya.
Sever misin dans etmeyi?
Yani çok değil.
Partilediğim zaman diyorsun yani. Peki. Sizinkiler ne iş yapıyor? Baban, annen?
Babam ticaretle uğraşıyor benim. Yani zaten pek tam olarak ne iş yaptığını bilemedim hiçbir zaman. Yani sürekli bir yerlere gidiyor. Uzakta yani.
Mesela sana arkadaşlarınla tatile gitmene falan izin verirler mi? Yani şöyle çok uzaklara falan.
Belki.
Oo, Erkan coştu.
Oğlum, babam izin verdi uçağı almaya. Şöyle musonlar başlamadan güzel bir Maldivler yaparız ha bu yaz. Fena mı olur?
Maldivler mi? Balayı kitinde veriyorlar oğlum orayı. Oo.